Sevgili be, sen zamanın çok ilerisindesin. Burası küçük bir kasaba. Sen hayatımda gördüğüm en çılgın, en tatlı şeysin. Kimse sana layık değil. Ee, akılları da küçük tabii. Ama küçük aynı zamanda güvenli demektir. Babam için geldim. Baban bir hırsız. Işığa doğru gel. Kaçacağım söz veriyorum. Hadi. Bak bir kız. Kim konuştu? Merhaba. Ee, konuşabiliyor musun? Konuşuyor tabii. Tek yaptığı da bu zaten. Bize verirsen önce seni hazırlayayım. Sana bir numara yapayım mı? Son gül yaprağı düşünce ne olacak? Efendimiz sonsuza dek yaratık kalacak. Ve biz de antika olacağız. Ne yaptın sen öyle? Hiçbir şey. Çık dışarı. Defol! Bana yardım etmen gerek. Ayağa kalkmalısın. 17 Mart'ta. Eğer o kız büyüyü bozacak kişi ise birini sevmeyi öğrenmeniz gerekecek. Bu kitapların hepsini mi okudun? Hayır, bazıları Yunanca. <laughs> Zaman kadar eski... <laughs> bu hikayeye eşlik edin. Öldürün. Güzel ve çirkin. Misafirimiz olun. 17 Mart 2017.